Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi 2024 yılı ÖTV üst limiti açıklandı. Ben de bir engelli birey olarak sizin gibi araştırmalara koyuldum. Ve araçlarla ilgili ÖTV hesaplamasıyla ilgili size bilgileri aktaralım. Şöyle ki ÖTV üst limitten hesaplarsak yani 1.591.000 TL'den KDV ve ÖTV toplamıyla yani galeride olan fiyatıyla bunun KDV fiyatını hemen çıkartıyoruz. 1.348.000 TL'ye tekamül geliyor. Ama şu şekilde hesaplamıyoruz. Eskiden ben de öyle hesaplıyordum. Yani hemen 1.591.000'i hemen bölüyordum %18'de çıkan. O şekilde olmuyor. Yani çıkan ham fabrika çıkış fiyatının KDV'sini ekliyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Devam ediyorum. 1.348.000 TL'nin de %80 ÖTV'siz hali 749.000 TL oluyor. Tabii ki bu yine eski ham hali gibi oluyor ÖTV'de. Buna da çıkan ÖTV'sini eklersek 134.000 TL ekleyerek 883.000 TL oluyor son olarak. Bu şekilde aracın ÖTV'si hesaplanıyor. Biz de size pratik olarak şöyle bir çözüm bulabiliriz hemen. Aracın fiyatı bölü 100 çarpı 55.5. Bunu hemen hesap makinesinde yapabilirsiniz. Galericiye sormadan bu da 3000 veya 4000 aşağı yukarı bu rakamları size çıkartır. Tabi bu fiyatlardan özellikle çok yukarı çıkarsanız bu artık biraz daha dikkat edilecek konular. Ve ÖTV'siz araç fiyatları bu şekilde oluyor. Yine hesaplarla ilgili sorularınız aklınıza gelirse yorumlarda sorabilirsiniz. Bütün yorumlarınızı okuyoruz ve cevaplamaya çalışıyoruz. Bu videoların devamı gelecek. Bilgi ve araştırma içindeyiz ve size yardımcı olmak adına kısa kısa bilgiler gelecek. Hayırlı günler diliyorum.